Helin. Ha Ahmet?
İyi iyi ateşi düştü.
Yok bir şey.
İşte çok şükür iyi yani, düştü ateşi. Ama yani bilmiyorum ne yapacağımı bilemedim çok. Öyle birden panik oldum, o yüzden seni aradım. Çocuk da baba baba diye biraz sayıkladı. Ben de o yüzden hemen seni aradım.
İçtin mi sen?
Biraz.
Belli. Helin gerçekten inanamıyorum sana ya. Hani sırf beni buraya getirmek için çocuğun hastalığını kullandın ya. Allah pes.
Ben de inanamıyorum. Ben de inanamıyorum böyle bir şey yaptığıma yani. Bu kadar alçaldım yani sayende gerçekten. Başka türlü gelmezdin ki. Ne diyeceğimi bilemedim. Yani bu kadar alçaldım ama bence hani bunda senin de payın var. Belki hani ne yaptım da ben bu kadın bu kadar bu hallere düştü diye düşünebilirsin. Yani bir öneri.
Helin. Sana birazcık saygım kalsın istiyorsan şu yalanlardan vazgeç, tamam mı? Bir daha da beni bu şekilde arama hadi.
Nereye gidiyorsun Cemal ya? Dur hemen gitme. Ya geldin zaten gecenin bu vakti. Nereye gideceksin acaba? Otur bak çocuğun bir yanına yat, bir şey yap. Yani bir öp, kokla bir şey ya. Hemen git, gitme.
Helin daha kaç kez konuşacağız? Bu evlilik bitti. Tamam hadi anla.
Ya tamam işte bu gece kal diyorum ben de bir şey demiyorum işte. Yat şurada uyu diyorum ya. Aa sen gideceğim de gideceğim gideceğim de gideceğim tutturdun ha.
Baba geldin mi?
Geldim babacığım. Geldim. Gördüm seni. Oh bir güzel de öptüm. Şimdi gideceğim ama sonra tekrar geleceğim, tamam mı? Hadi güzel güzel uyu sen.
Baba benimle yatar mısın?
Tamam peki paşam. Ah, hadi bak yanındayım. Güzel güzel uyu sen.
Benim
Tamam paşam. Hadi gel uzanayım şöyle yanına. Ha, yasla bakalım şeyi kafanı.
Cemal şöyle rahat yatsan sen de.
Helin rahatım ben. Sen bir git ayıl istiyorsan.
Tamam ben bir kahve içeyim o zaman.
Kuşlara yem attık. Hepsi toplandı. Sonra ben de aralarından uçak gibi geçtim. Sonra martılara simit verdik vapura binip. Hepsi havada yakaladı. Hiçbiri denize düşmedi. Böyle çok güzel bir mahalleden geçtik. Böyle macun yedik, patlamış mısır yedik. Bir tane yoğurt yedik. Böyle üstüne de bir şey dökülüyordu. Neydi?
Pudra şekeri, pudra şekeri.
Evet evet, pudra şekeri.
Kanlıca?
Evet evet, Kanlıca'ya gittik. Böyle balık tutan abiler vardı. Bir sürü balık tutmuşlardı. Böyle ortaları da kocamandı. Ben de balık tutmak istedim. Babam da tamam tutarız dedi.
Tutarsın tabii ki. Sana küçük bir olta almak lazım. Ne oldu aslanım, ne oldu?
Ona baba dedim diye üzüldün değil mi sen?
Ya ona tabii ki baba diyeceksin. Senin baban o. Üzülür müyüm ben hiç? Bak sen sakın üzülme, tamam mı? Mahvolurum ben yoksa.
Ama ben sana da baba demek istiyorum. Bir insanın iki tane babası olmaz mı? Bence olur. Sana da Mahir'e baba desem olur mu?
Canın ne istiyorsa öyle de. İstediğini diyebilirsin bana. Ben de sana ömrümün sonuna kadar oğlum diyeceğim. Hiçbir şey değişmeyecek, merak etme. Ama senin sakın kafan karışmasın. Üzülme. Tamam mı aslanım?
Tamam.
Canım benim, canım benim.
Uğur, bak yukarıda eşyalarını toplamadığın için ablan kafayı yemek üzere söyleyeyim.
Hadi bakalım bal yanak. Ablaya yardım hadi.
Tamam Mahir babacığım.
Raci nerede?
Meral'le yürüyüşe çıkmışlar.
Ha. Uğur çok güzel bir gün geçirmiş. Anlat anlata bitiremiyor.
Cemal'i peşinden sürükleyip durdu bütün gün.
Sen ve çocuklar için her şey çok iyi olacak Asiye. Bunu yürekten söylüyorum.
Biliyorum hayır. Yani Cemal çabalıyor çocukların yaralarını sarmak için.
Senin yaraların peki?
Bilmiyorum.
Ben eminim. Cemal elinden geleni yapacak. Yani hiç beklemediğim bir şekilde tüm hayatını riske atıp hapse girmeyi göze aldı. Demek ki insanlar böyle değişebiliyormuş. Cemal seni ve çocukları asla yalnız bırakmayacak.
Biz de seni asla yalnız bırakmayacağız biliyorsun değil mi?
Sen benim dostumsun, kıymetlimsin, yol arkadaşımsın.
Biraz çabuk biten bir yolculuk oldu ama olsun. Asiye, sen benim için çok özelsin ve hep öyle kalacaksın. Ben Nergis'in Mahir abisi, Uğur'un Mahir babası. Bir şekilde böyle yanınızda, yörenizde, hayatınızda, yakınınızda olmayı çok isterim. Tabii Cemal ne der bilmiyorum.
Hiçbir şey diyemez. Ne diyecek Cemal? Sen bizim en zor zamanımızda yanımızdaydın Mahir. Çok kıymetlisin bizim için. Cemal de biliyor bunu.
Seni çok seviyorum Cemal. İyi geceler.